Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar yani fakir olduğumuz için <laughs> vallahi alacağım. Brawl Pass alamadık arkadaşlar. Ve biz arkadaşlar o her Brawl Pass sezonu geldiğinde Brawl Pass alamayan insanlar gibi görev yapıp arkadaşlar 30. kademeye kadar getirdim. Önceki sezonda da bayağı bir kutum vardı. Gerçekten bayağı var bu arada. Bugünkü videomuzda ise arkadaşlar o kutuları açıp Buster'ı çıkartmaya çalışacağız. İnşallah çıkartacağız arkadaşlar. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. Siz bu videoyu izlerken arkadaşlar şu an ben yan kanalımda canlı yayındayım. Buster'ı arkadaşlar sizlerle beraber kasacağım. Yan kanalımın fotosunu şu anda ekrana koydum arkadaşlar. Oradan abone olup bugünkü canlı yayını kaçırmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber Buster'ı kasacağım. Hadi şimdi like'ınızı attıysanız, abone olduysanız hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar evet, şu an gördüğünüz gibi 31. kademeye kadar getirdim ve arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Burada da 24 tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Hocam dünkü canlı yayında arkadaşlar, yani yan kanalımdaki akşamki canlı yayında arkadaşlara söyledim. Dedim ki 30. kademeye geldiğimde Buster çıkar mı dedim kutulardan. Onlar herkes çıkar dedi. Çıkmazsa onların ben ağzına tükür. Hocam Buster da zaten gerçekten çok çok güçlü bir karakter. Bugün arkadaşlar bu videoda Buster'ı çıkartırsam akşamki yan kanalımdaki canlı yayında yan kanalımın resmini ve ismini arkadaşlar şu anda ekrana koymuşumdur. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. Akşamki canlı yayında arkadaşlar Buster'ı çıkartırsam bu videoda akşamki canlı yayında sizlerle beraber kasacağım arkadaşlar. 500 kupaya falan kadar. Hocam hiç zaman kaybetmeyeceğim. Zaten arkadaşlar 31'e kadar gelmişiz. Dedim yani videodan önce görev tamamlayayım, belki daha da çok kutu falan verir dedim ama sadece altınla küçük kutu verdiği için o yüzden çok da umursamadım arkadaşlar. O yüzden ben arkadaşlar buradaki ilk başta büyük kutulardan başlayacağım. Buster ne gibi karakterdi? Kromatik karakter. İnşallah çabuk çıkacağını düşünüyorum. Lütfen çabuk çık reis. Şöyle hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde basalım hocam. Bu şekilde de hesapta maxlayacağız arkadaşlar. Bastım bastım bastım. Hocam kayda bir bakalım miyim? Kayıtta mıyım? Tamam, kayıttaymışım arkadaşlar. Çünkü hiçbir bir şekilde kayıt durmasın arkadaşlar. Çünkü bu video gerçekten çok çok önemli ve Allah belanı versin oğlum, bir an Buster çıktı sandım abi. Hadi ya, çok fazla kutu açmadan şu Buster'ı çıkartalım. Hadi lütfen, Allah için. Hocam basacı lütfen, çok fazla kutu açmak istemiyorum. Hadi please my friends. Ama arkadaşlar maxlamak için de kutu falan açarız hocam. Hadi bro. Bro sadece kromatik karakter arkadaşlar. Hadi Buster'ı istiyoruz. Son 15 tane kutu kaldı arkadaşlar. Şu an 9 tane falan kutuyu açtık arkadaşlar. Hadi ver. Vallahi bayağı da hesap maxlandı hocam. 104 tane de altın veriyor abi. Bayağı bir altın verdi hocam. Aha 44 tane şey. Hadi abi bunu kime basalım biliyor musun? Ben hemen bunu bir şeye kime basalım, kime basalım, kime basalım, kime, kime, kime. Bak Grom. Grom şu an aklımdan geçebiliyor. Grom'a basabiliriz hacı. Bence Grom'a veya Otis'e. Dur lan, Grom'u arkadaşlar mağara arasında 850'ye doğru çıkartırız hocam. 44'ü de buna verdik. Haydi bismillah hocam. Let's go. Hadi. Şuradan ver hadi artık.
Hadi Buster. Hadi seni bekliyoruz reis. Hocam o kadar kutu açıp Buster'ı çıkartamazsak gerçekten yazıklar olsun. Hocam hayattaki bütün şansımı bu videoda arkadaşlar, videodan önce abdest falan elimi yüzümüzü yıkasaydık. Hadi abi. Hadi hocam. Hadi. Oğlum ver lan, bugüne video konum yok lan. <laughs> Oğlum ver lan şuradan Buster'ı. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar video çok kısa olacak. Dur yavaş açayım. Abi Buster'ı vermeyecek. Abi 3 tanecik kutu kaldı. Arkadaşlar bismillah. Hadi abi. Allah. Hocam vermiyor hocam. Sadece lan kromatik lan. Hocam ver. Al. Allah belanı vermiyor. Arkadaşlar video çok kısa olacak hacı. Hacı 24 tane kutudan Buster'ı vermedi hacı. Allah. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Bismillah hocam. Kaça kadardı? 31'e kadar getirmiştik. En azından burada kaç tane mega kutu var arkadaşlar? 1 var. 2 2 3 3 Allah arkadaşlar 3 tanecik mega kutu var. Abi ağlayacağım. Arkadaşlar yok, bizim bir totem yapmamız lazım hocam. Şuradaki ücretsiz kutu olsun bari. Ücretsiz kutu altın veriyor. Allah çıldıracağım. Arkadaşlar bizim bir totem yapmamız lazım. 15 tane mega kutu veriyormuş. Oha. Hocam oy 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 oy. O Supercell sen nasıl bir kralsın? <laughs> Supercell sen nasıl bir kralsın? Aç. Aç abi, buradan çıkart. Abi hadi bastır lütfen, bastır ya. Abi lütfen bastır. Bastım. Hadi abi bastır ver ya. 6 yazması lazım arkadaşlar. Hadi abicim 2 tane daha mega kutu var. 6. Allah belanı versin. 6 yaz abi. 6. 6. Aa arkadaşlar yok. Hayattaki bütün şansımı burada kullanacaktım ama olmuyor arkadaşlar. Çıkmayınca çıkmıyor hocam. Hadi abi lütfen bak, o kadar kutu açtım. Şansıma tüküreyim ya. Hadi oha ama yani yuh ya. Abi lütfen artık şuradaki Buster'ı verir misin ya? Oğlum bildiğin kromatik karakter bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Bu karakterin çıkması. Hocam hadi hocam. Hocam hadi hocam. Hocam hadi lütfen bir güzellik yap Supercell. Supercell hadi, Supercell hadi. Oyunun çok güzel Supercell. Supercell'cim seni çok seviyorum. Hadi Supercell bizi kırma Supercell. Ona kadar geliyorsun. <laughs> Abi Supercell. Supercell Allah belanı versin Supercell. Abi lan ver artık lan. Lan oğlum kromatik karakteri çıldırtma beni. Abi bak ben tamam yani çok fazla kutu açarım tamam da abi çıkmazsa yani ayıp ettin Supercell ya. Abi ciddi ciddi çıkmıyor mu arkadaşlar? Yani gerçekten ciddi ciddi şu an bu çıkmıyor. Oha. Abi yuh. Yok artık.
Abicim benim bak. Hesapta yıldız gücü falan da çok yok. Abicim benim artık verir misin Supercell? Supercell 20'ye geldim Süper. Aa vermiyor. Vermiyor, çıldırtıyor beni. Abi ver, Allah için ver Supercell. Supercell Allah'ım bastır ver Supercell. Supercell kaç dakikadır videodayım arkadaşlar, 6 dakika falan oluyor videodayım. Hadi abicim 8 dakika olsun video. Lan Supercell bak bütün şansımı burada abi böyle şansa sokayım ben ya. Vallahi ciddi mana. Ey yuh yok artık abi, bir şey istemiyorum abicim benim. Lütfen artık şu Nani'yi de bari 10 level yapalım. Ya Supercell Allah belanı versin. Ya Allah kahretmiyor seni. Verme artık şunu, <laughs> verme lan, verme. Bana bir karakter ver artık lan. Şu Buster neymiş arkadaşlar ya. Ya hocam hesap maxlandı hocam. Sadece Buster istiyoruz ya. Adama bak. Şey vermiyor arkadaşlar. Hocam ver. Aa! Oy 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 oy. Oy oy oy. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah. Bastım acı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar Buster böyle bu şekilde çıktı. Supercell'cim. Seni sevdiğimi biliyorsun ya. Sen cansın hocam. Kaçıncı da çıkartmışız? Vallahi 25. de arkadaşlar. Vallahi bak bütün hayallerim kırılmıştı. Şu anda Supercell sayesinde arkadaşlar. Yani tam böyle çıkmayacak dedim. Ama son anda arkadaşlar çıkartmayı başardık. Şimdi hocam bu karakteri maxlamam lazım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle 50 tane buradan hemen verelim hocam. Ver hocam, ver hocam, ver hocam. 50'sini buna verelim. Başka var mı hocam? Başka, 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 başka. Buralarda bir şey yok. Hocam başka bir şey yok gibime geliyor. Aynen, başka da bir şey kalmamış. Hemen arkadaşlar kulüp liginde 2400 tane varmış. Bunu hemen bastıra hızlı bir şekilde maxlayalım. Buraları ben arkadaşlar hızlandırırım. Video 8 dakikanın çok fazla üstüne çıkarsa, video 8 dakika olmazsa da yavaş yavaş işte buralardan izlersiniz hocam. Çok fazla susmayacağım. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu hemen maxlamaya doğru gidelim. 10 level yaparsak çok güzel olur. 500 altın veriyor. Oha. Dur la. Bakayım. 250 250. Ha oğlum ya tamammış. İkisi de aynıymış oğlum. Ben niye bu kadar sevindim ki? Ben de bir indirim falan yaptı dedim de Supercell çok kurnaz ya valla. Valla bunun gibi bir kurnaz şirket yok arkadaşlar ya. Hocam 520 oldu. Şöyle bir 1800'e falan kadar gelsin arkadaşlar. Hemen şunu bir sıfırdan maxlayalım. Zaten bir sürü de altınımız var arkadaşlar. Yakında hesabı maxladım diye de video gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu görev haftası bitsin. Oradan da bir sürü şeyler gelsin. Yakında hesabım artık max diye videoda gelebilir hocam. Diyelim ve 1005 oldu arkadaşlar. Şunu kaç levele kadar çıkarttık bir bakalım hocam. Şöyle arkadaşlar bas hocam, bas hocam, bas hocam, bas hocam, bas hocam. Bas hocam. Bir daha bas hocam. 7, 8 levele kadar getirdik arkadaşlar. Hadi hocam bunu bir 9 level hatta 10 levele doğru çıkartmamız lazım arkadaşlar. Hocam bas. Acaba yetecek mi arkadaşlar? 1500 tane şeyim kaldı. Bastır bir 10 level yapıp savaş topunda sizlerle beraber kasarız arkadaşlar diyerekten. Hadi hocam basıyorum, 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 basıyorum. Daha neler çıkacak, daha neler çıkacak. Şu an 9 level oldu. Daha da basalım. Keşke arkadaşlar 200 falan da verebilsek ya. Çünkü çok uzun sürüyor. Keşke bu 100'ün yanına bir de 200'lük koysa. Gerçekten çok uzun ya. Hadi abi.
Hadi hocam. 10 levele çok az kaldı. 10 levele gramımızlıktan kaldı hocam. Hadi hocam birazcık daha hızlı bir şekilde abi bak siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun, belki de buraları hızlandırmış olabilirim. Şunu tekrardan arkadaşlar bir 9'a basalım bir bakalım. Ona kaç tanecik kaldı? Aa onu bir an dedim maxladım mı arkadaşlar, çok benziyorlar lan. Lan oğlum bir an seni şey sandım, <laughs> Buster sandım. Tamam 640 890. Tamam biz bunu hemen 10 levele doğru çıkartmamız lazım arkadaşlar. En azından bu videoda arkadaşlar şey yaparsak güzel olur. En azından aksesuarını çıkartsak güzel olacak hocam. Buster'da kasmamı istiyor musunuz böyle 1K'lara doğru? Söyleyin arkadaşlar, kasacağım hocam, haberiniz olsun. Bugün zaten soygun map'i geliyor orada falan. İyi giderse seni her şeyi kasarız hocam.
Evet arkadaşlar 10 level Buster'ımız hayırlı uğurlu olsun. Burada da arkadaşlar yıldız gücünü, tamam. Yıldız gücünü altınla da alabiliriz ama biz birazcık mega kutuyla çıkartmaya çalışalım. Bir şey çıkmadı. 146 verdi. 146'yı kime versek ya? Bula mı versek? Dur Bula 714 146. Bence Bula verelim arkadaşlar. Bugün soygun map'i geliyormuş. Orada Bul iyi kasılır. Bak ya Bull ya Amber ya da Otis. Bence Bull'a verelim arkadaşlar. Bull en iyisidir hocam. Bull'a şöyle 146 tanesini verdik hocam. Buradan da bir tane mega kutu 5 yazdı arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Şuradaki büyük kutuları açmaya devam edelim. Buradan evet Buster'ın aksesuarını da bu şekilde çıkartmış olduk hocam. Buradan da let's go diyoruz. Belki yıldız gücü çıkar inşallah. Ver bakayım yıldız gücünü. Ama güzel bir kutu açılımı oldu ha. Gerçekten Buster'ı çıkarttık ve aksesuarını çıkarttık. Gayet güzeldi bence arkadaşlar. Birazcık ümitlerimi kaybettim ama sonradan tekrardan ümidimi kazandım hocam. Çünkü Buster'ı çıkarttık arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar yıldız gücü, sadece bir tanecik yıldız gücü varmış. Buradan da arkadaşlar 2000 altına mallık yapıp vermeyeyim ya. Bence de vermeyeyim arkadaşlar. Sonra buna siz yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Vereyim mi sizce yoksa kutudan çıkmasını mı bekleyeyim? Yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Bir elde bir Buster'ı deneyelim arkadaşlar soloda. Bir bakalım arkadaşlar karakteri nasılmış. Çünkü ben yani karşıma geldiğinde gerçekten çok güçlü rakip atıyordu arkadaşlar. Rakipler Buster'ı bayağı da bir güzel oynuyordu. Yani çok hızlı karakter arkadaşlar. Böyle mesafesini kontrol yapamıyorum arkadaşlar. Adam yani vuramaz diyorum ama gerçekten vurmayı başarıyor hocam. Şöyle aksesuarına falan. Aa, aksesuarı şey veriyormuş. Tamam. Ultisini çok çok merak ediyorum. Birazcık bir canını toplasın bu Jack'i. Baksanıza arkadaşlar nasıl vuruyorum. Tamam. At bakayım. Hadi reis. Lan vur. Ana ben de Jackie'ye. Oğlum Jackie zaten hocam çok mükemmel. Çok mükemmel hocam. Ne oluyor la? Bana niye kızıyorsunuz? Hadi hocam bana vur. Bana vur. Bana vursana manyak. Evet tamam. Ultiyi beğendim. Can artı 500 alıyor. Oğlum ama aksesuar çok da işe yaramıyormuş arkadaşlar ya. Ama genelde güzel bir karaktermiş arkadaşlar. Siz bu arada Buster karakterini nasıl buldunuz arkadaşlar? Hepsini yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kankam sen göstermeyecektin bu arada. Ananı satayım lan. O altıma sıçtım. Gel la buraya. Manyak. Hocam bakın Shelly'yi nasıl indiriyorum.
Gördünüz mü? Abi iki vuruşta. Aa, karakterim bu arada ben şeyini unuttum. Karakter yakına geldiği zaman daha çok vuruyor. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Bula şöyle uzaktan bir vurdum. 2400. Şimdi kaç vuracak? Oha 4000 vurdum lan. Hocam bunu şöyle ultiyle mi indirsek?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bul nereye gittin lan bul? <laughs> Arkadaşlar bul valla cennete doğru gitmeyi başardı hocam. Bu şekilde de karakteri de denemiş olduk arkadaşlar. Karakteri gerçekten çok çok beğendim. Karakteri 500 kupa yapıp 51.000 kupaya doğru gitmeyi planlıyorum bu akşam arkadaşlar. Mutlaka ana kanaldaki canlı yayına gelmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenler de bu videoya like atarsa çok çok sevinirim. Hadi sizleri seviyorum. Like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.